Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Squid Game çok ünlü bir film, Kore filmi. Ben izledim. İşte bugün yanımda Zeynep Moon var. Onunla beraber
Moon.
<laughs> Roblox'taki Squid Game oyununu deneyeceğiz. Şu an giriyor.
Ben <laughs> Neredesin?
Ya ekranıma bakma. Ekranıma bakma. Sevmiyorum. Yatak seçiyorum kendime. Bu benim yatağım.
Yani ne bakayım? Ha, gördüm seni.
Geliyorum. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Çukurdayım.
Çukur nere?
Ne bileyim. Uyduruyorum.
Söyle. Ya neredesin?
Giriyorum. Gir.
Giremiyorum. Heh, girdim. Bosuma it's
Goguwa
Heh. Şu yalandan kalan. Şurada selam. Selam yazalım şöyle. Selam bebekçi kal ben Mola. Herkes Rusya yazıyor en büyük.
Aynen.
Türkiye yazalım şöyle bir.
Türküsü.
Türkiye yazalım. Arkadaşlar Türküz. Ekranıma bakma. Hiç sevmem ekranıma bakma. Çok
Türkiye diyorlar, biz Türk iş dedikten sonra.
Arkadaşlar <clears throat> Türküz adamın dübüz.
<laughs>
Bokuma for is
Birilerini ittireceğim.
Nasıl ittiriliyor?
Pusuha bastım.
İttirmeyelim kimseyi ya.
Ben ittireceğim.
İttirirsin.
Nida'yı ittireceğim. Nida.
Hiçbir umurumda değil.
Kurabiye oyununda inşallah bana şemsiye gelmez. Çünkü ben şemsiyeyi yapamıyorum.
Bana az önce yuvarlak geldi.
Ya çok kolay. Nasıl yapamadım?
Ya yapmadım.
Ölme. Biri vurdu.
Ben Squid Game'e gitsem hayatta kalırım ha.
Ben de. Şu kurabiye kırma oyununda belki bir de şu cam.
Ama şemsiye çok zor.
He?
Şemsiye çok zor.
Aynen. Ama şu camda da şey olurum ben.
Camda çok acı çekiyorsun ya.
Evet de ben o cam atlamada hiç kazanamadım. Düşüyorum. Ama onun bir hilesini yapacağım bu sefer.
Öndekini şey yapıyorsun değil mi? Takip ediyorsun.
Yok, başka bir şey.
<gasps> Ay, şu an nereye gittim? En geride ben miyim be?
Acaba gerçek hayatta var mıdır öyle bir şey?
Bilmiyorum.
Türkiye'de olsaydı çok güzel olurdu. <clears throat> Ama biraz da korkardım ya.
Para veriyorlardı ama onun organlarını satıp gözlerini falan kesiyorlardı.
Aynen, kaç veriyordular? Gözlerini mi kesiyorlar?
Evet. Adamın her yerini kesiyorlar, satıyorlar, oradan para geliyor.
Ne?
Ve filmin sonunda kazanı da öldürüyorlar. <laughs>
Ne? Ne? O zaman para alamıyor da. Yani o
Oh, kazandım.
kandırıkçı oluyor. He?
Kazandım, yaşasın.
Kandırıkçı bir oyun oluyor o zaman.
Hayır, parayı veriyorlar sonra adamı öldürüyorlar. Yani ben öyle hatırlıyorum.
Chat'i açma bence.
Neden? Ben de
Kötü şeyler var.
tam ya bir en başta yazılanlar görünüyor da diğerleri görünmüyor. Hecelememişler. <laughs> Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. Ölmedik kardeşim, dimdik ayaktayız.
Aynen.
Ben şunlarda biraz oyun oynamak istiyorum.
İnşallah kolay gelir.
Abi kime sövüyorsun chatte?
Hayır, ben mi dedim?
Bir şey diyeceğim, nasıl oynanıyor bu kurabiye oyunu ben hiç bilmiyorum.
Bak kurabiye ver, ben yapayım sana.
Üçgen geldi. Oh ya da yıldız geldi. Ha, anladım. Ha ha, kurabiye mi yiyeceğim şimdi? Bekçi neredesin kardeşim? Kurabiye mi yiyeceğim?
Oh!
Hareket edersek ölür müyüz?
He?
Ben şurada biraz oyun oynayacağım. Dönmüyor. Salıncakta sallanayım bari.
Ay ölmüşler. Arkadaşlar buradan cehennemi mi cenneti mi bilmiyoruz ama yani.
Az sonra organlarını almaya giderler. Cam oyununda da birileri ölüyor ya, yere düşüyor. Ay pardon, çekme oyununda.
Hı hı.
İşte bir de kanını temizliyorlar sonra. <laughs> Yeri temizliyorlar ortamda. Hadi şu kurabiyeleri görelim. Verdik kardeşim. Verdim.
Ay şimdi kavga var.
Allah. Hayır, kavga nasıl oynanıyor?
Az sonra yatakların arkasına saklanacağım ben. Kavga etmeyelim. Canımız azalıyor öyle.
Dinlenme vakti geliyor.
Lav çıkma çıkma lav. Çıkma.
İttifak ne?
Ne bileyim. Orada kal.
Neden?
<clears throat> Az sonra kavga başlayacak çünkü. Buradan ayrılma.
Kardeşim yaklaşmayın.
He?
Ben burada uyuyorum.
<laughs> Çok uyuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, söylemeyi unuttum. Korunmak için beyzbol sopası alacaksın. Beyzbol sopası nerede?
<gasps> Biri geldi, kaç. O bize... Pardon. Burada kalalım.
Sakın çığırınma ahu.
Tamam. Yok ya, ben zaten oynadım hep.
Ben göremiyorum.
Aynen.
Bismillah.
Ya korkma ya. Ya korkma.
Bismillahirrahmanirrahim. Korkmuyorum.
Ben hiç korkmuyorum.
Allah herkes öldü herhalde bizim dışımızda.
Yok ya, ölmediler.
Ay, o kavga çok kötüydü.
Hangi kavga?
Ben gidip dalıyorum filmdeki.
Ya.
Anam anam.
Ne bana vuruyor?
Vurmadım. Ha yaklaşınca.
Hadi gel şunlara dalak.
Hayır hayır, zaten biri geliyor.
Vay.
O zaman şu alana giriyor. Bana mı vurmaya çalışıyor?
Hayır.
Mesaj mı geldi? <laughs> Şu 47 bitince bitecek değil mi kavga?
Kim?
Allah bismillah. Ahu bize geliyorlar.
Ege gelmiyor.
Ben şunu biraz sesini kısacağım.
Tamam. Aa, daha demin şeyde 30'dan bir çıkınca şey yani.
Bir şey olmaz. Uğraşma.
Happy Man geliyor, kaç.
O bayağı kişi ölmüş. Ben az önce birine indirdim bir tane ama kime bilmiyorum.
Bana.
Hayır sen değil, senden önce. Biri gelmişti ya yanımıza, ben ona bir tane çaktım ama.
<laughs>
Ama bir ikimiz kaldık.
Yok yok.
Ha, 4 kişi kalmışız. 5.
Başkaları da var.
Umarım herkes iyi gece. Oo çok iyi dinlendim ya.
Ya inşallah hala çekmecede aynı takımda oluruz. Aynı takımda olmazsak eşitlik sağlamaya çalışalım. Tamam mı?
Tamam. Hala kavga devam mı ediyor? Ben birine dalmak için inmiştim.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah aynı takımda oluruz. Amin.
Ya birbirimizi öldürüyoruz o zaman. Biri ölüyor o takımlardan. 2 kişi ya.
Ha gel burada beni takip et.
Takımlar nereden belirleniyor?
Gel gel. Yo yo. Takımlar belirlenmiyor.
Ne oyunu bu?
Burada beni takip et. Burada beni takip edeceksin.
Şöyle.
Yolunu kaybedebilirsin çünkü.
<laughs> Yolunu kaybedebilirsin diyor.
Evet.
Allah.
Evinin yolunu unutursun kızım.
Fotoğraf mı çekilmeye gidiyoruz?
Evet.
Gerçekten.
Valla.
Tamam.
<laughs>
Ahu benim arkamdan geliyor. Bir de şey diyor, yolda kaybolma <laughs> diyor ya.
Ben biliyorum ama burayı.
Bilmiyorum, ben öndekileri takip ediyorum.
Ben bildiğimden ezberledim.
Ama güzel film Squid Game.
Aynen.
Ne yapıyoruz?
Atlıyoruz tabii.
Allah ahu benden önde.
Wow!
Düştün mü?
Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu?
Ben öldüm.
Öldün mü?
Nasıl öldün?
Öldüm.
Şu yeşil şeye basacağız mı?
Aşağıya düştüm, öldüm.
Nasıl becerdin ölmeyi? Baştan gir benden.
Öldüm. He, o zaman aynı oyunda olamayız ki.
Neden alamayız? <gasps> Anam, anam su, su, su.
Çünkü
Su oluyor her yer.
sen de ölüyorsun.
Ahu ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Su mu oldu?
Ne yapacağım?
Arkadaşlar ben ya cennete ya da cehenneme gittim.
Arkadaşlar. Allah! Öldüm, öldüm, öldüm. Kesin öleceğim, kesin öleceğim, kesin öleceğim.
Zıpla bence. Neyse de öldüm.
Neyse ben kazanmış oldum burada. Organlarımı çıkarıyorlar şu an. Gözümü falan.
<laughs> Benim de.
Gözümü falan her şeyimi çıkardılar.
Benim de çıkardılar ya. Can çekişiyorum.
En azından Ahu'dan önce ölmedim.
Bir çekerim şimdi. Neye gireceğiz?
Bir daha mı girsek?
Bence bu sefer bırakalım.
Tamam. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bugün video gelecek demiştim zaten sabah. Hadi bye.
Dedim mi?
Sabah.